Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz. Demin video yapmıştık. Yanlışlıkla video silindi. Tekrardan yapayım dedim. Videomuz çok kısa sürecek. Video yazdığımız gibi Azerbaycan'dan bir kardeşimizin sıkıntısı vardı. Bizden tedavi uygulama istedi. Bizim de yanımıza gelmeden uzakta olan kişiler için tedavimiz var. Onlardan da biz şifa bulanlardan mesaj istiyoruz. Onun için mesajı da yollamış sağ olsun. Demin yayınladık ama yanlışlıkla kapandı. Onun için tekrardan yapmak mecburiyetinde kaldım. Hemen bir mesajı gösterelim. Çok basit ve küçük. Evet. Mesaj bu. Zaten yukarıda Azerbaycan'ın kodu var. Biz bunların tamamını siliyoruz. Çünkü bazı hastalarımız kişileri arayıp soruyor. Hoca nasıldı? İyi miydi? Vesaire. Sanki bakkaldan bir şey alıyorlar gibi. Neyse. Tabii ki onlar da haklı. Çünkü o kadar yere gidiyorlar. Ama sağ olsun mesaj istiyoruz şifa bulanlardan. Onlar da yolluyor. Burada kardeşimiz Allah razı olsun hocam şifa buldum hakkınızı helal edin demiş. Biz de Rabbim daim etsin inşallah dedik. Aynı zamanda günlük namaz, zikir ve verdiğimiz korunmaları yapın dedik. Böyle küçük bir video yapalım istedik. Bundan sonra da böyle şifa bulanları ufak tefek yayınlayacağız. Çünkü hastaların en çok görmek istedikleri şifa bulanların mesajları veya şifa bulanlar veya ne yapıyoruz? Çünkü biz dikkat ettik. Özellikle şimdi karşımızda olan ve bizi kıskanan bazı gruplar var, hocalar var, rukyeciler var. Nedense bunlar bize şey oldu. Ama normaldir. Bunlar da bizim hiçbir şeyimizi görmediği için ağızlarında işte bazı kişilerin ağızlarında hala bir tane seansı yok. Veyahut işte şifa bulanlar var mı yok gibi abuk subuk şeyler, bahaneler veriyorlar. Halbuki kim olduğumuz belli. Onun için böyle küçük videolar yapacağız. Şifa bulanların hepsini de her gün tek tek YouTube sayfamıza, aynen Facebook sayfamıza, Instagram'a ve diğer grubumuza da yayınlayacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.